Merhaba, Korece dersine hepiniz hoş geldiniz. Annyeonghaseyo, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar, kanalımda videoları izlerken lütfen oynatma listesine tıklayarak oradaki size uygun oynatma listesine girerek videoları sıraya göre izleyiniz. Açıklamaları ve sabitlenmiş yorumu her zaman kontrol ediniz. Videoda yer alan kelimeleri ve benzeri şeyleri de mutlaka öğrenmeden yeni videolara geçmeyiniz. Bir de kanalda Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler adlı bir video var. O videonun sizin için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Lütfen o videoyu da izlemeyi ihmal etmeyin. Bugünkü konumuz arkadaşlar, isimlere gelen ve isimlerle birleşik olarak yazılan 밖에 ifadesi. Şimdi bu bakkeyi bugün sizlere anlatacağım. Çok uzun bir ders olmayacak. İsterseniz başlayalım. Bakke, yani aslında şimdi bu şu harf başta olduğu için P olarak telaffuz ediyor. Pakke niye demiyorsun diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar önünde bir isim yer alacağı için ve birleşik yazılacağı için bakke diye telaffuz etmeniz gerekecek o nedenle. Evet, şu haliyle pakke diye okunuyor ama önünde her zaman bir isim yer alacağı için bakke olarak telaffuz edeceğinizden o şekilde söyledim. Şimdi arkadaşlar iyi de yazalım buraya. Şimdi bu kelime, yani bu ek daha doğrusu cümlenin içinde, dışında, haricinde, den başka anlamlarına gelebilir. Ancak siz bu eki cümlede kullandığınızda göreceksiniz ki dışında, haricinde, den başka anlamlarına gelse de sanki sadece anlamına geliyormuş gibi göreceksiniz. Yani o anlama çıkacak aslında. Ve aslında biz sadece anlamına gelen bir ek öğrenmiştik. Neydi? Man. Değil mi? Korece'de bunu öğrenmiştik. İşte bununla da biraz kıyaslamasını yapacağız. Sadece benziyor mu? Nasıl farklılıklar var? Onu da görmüş olacağız. Şimdi ben size bundan bahsetmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz bu bakkeyi daha önce bir yerde daha gördük. Şuraya yazayım. Bu pak ifadesi arkadaşlar dışarı demek değil mi? Dışarı ya da dış, dışarı. Yer yön zarflarında bunu öğretmiştim size. Hatta belki İtta Opta videosunda yer alıyor olabilir. Bu aslında neydi? Dışarı demekti. Buna biz e eki getirdiğimizde hal eki olan e ya da d anlamı katan şu e'miz var ya, bunu getirdiğimizde ne oluyordu? Dışarıda ya da dışında. Tamam mı? Şu da'yı katan ek budur. Bu tek başına da anlamı katmaz. Tek başına anlamı dışarıdır. Dışın, dışarı, dışı, dış gibi anlamlara gelir. Ama bu e'yi eklediğinizde şu da anlamıyla birlikte, yani dışarıda, dışında gibi anlamlara gelir. Tamam mı? Bu ayrımı yapalım. Yani aslında biz daha önce şu ifadeyi bir kere gördük. Şimdi bu derste bununla ilgili bir şey görmeyeceğiz. Ben sadece hani ifade benziyor ya, aa bu neydi demeyin diye yazılışları aynı ya.
Belki tanıyıp hatırlayanlar olacaktır diye bundan da bahsetmek istedim burada. Şimdi bu dersteki asıl konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar bahsetmeden önce bir de bir tane notumuz var. Şimdi bu 밖에 ifadesinden sonra her zaman olumsuz bir yapının gelmesi gerekiyor. Ancak olumsuz yapılar, hani ben size olumsuz cümle kurmayla ilgili video çekmiştim ya 3 tane. İlkinde Anida, Alda, Morida'yı öğrenmiştik. Bir de şeyi öğrenmiştik. İkinci videoda sanırım An ve Anayo'yu öğrenmiştik. Üçüncü de Moteo'yu öğrenmiştik değil mi? Şimdi oradaki şeyleri düşündüğümüzde ilk videoda yer alan şu Anida ifadesi 밖에 ile aynı cümlede kullanılmıyor. Emir cümlelerinde 밖에 kullanılmaz. Önermelerde 밖에 kullanılmaz. Bilginiz olsun. Önerme dediğim işte yapınız, ediniz gibi. Tamam mı? O tarz cümlelerde Anida'nın olduğu, yani aniyeyo ya da animida gibi şekilde bitiyorsa cümle, o cümlelerde 밖에 olmaması gerekiyor. Ama man'ı kullanabilirsiniz. Bakın şurada bir örnek var. Bakalım. 토마토를 조금만 사세요. Yani diyor ki biraz sadece biraz domates alınız. Sadece biraz domates alınız. Tamam mı? Bu cümlede bakın 사세요 yani alınız. Biz daha önce bunu öğrendik. Kullanılmış man ama 밖에 kullanılamaz. Tamam mı? Bunu da burada not olarak belirtmiş olalım. Şimdi örnekler üzerinden 밖e'nin nasıl dışında, haricinde, den başka anlamlarına geldiğini görerek cümle yapısını anlamaya çalışalım. Şimdi burada bazı örnekler var. Hepsini okuyacağız. 4 tane örneğimiz var ve ben altına Türkçelerini yazdım. Şu altı çizili cümleler, yani altı çizili Türkçe ifadeler şuradakilerin gerçek çevirisi. Yandakiler ise hani dedim ya bazen sadece anlamına geldiğinde düşünebilirsiniz. Hani man ekiyle benzeştirebilirsiniz. İşte şu sağ taraftakiler de man ekiyle benzeştirirseniz anlamı nasıl olur? Onlar, tamam mı? Asıl anlamlarımız altı çizili olanlar. Şimdi 학생들이 두 명밖에 안 왔어요. Ne diyor? İki kişi dışında öğrenciler gelmedi. Ne diyor? 두 명밖에. Yani burada iki kişi dışında gelmedi. Bakın. Sonra kendisinden sonra ne gelmiş? Gelmedi. Bunu peki nasıl biz Türkçe'de başka nasıl ifade edebiliriz? Sadece iki öğrenci geldi şeklinde ifade edebiliriz. Eğer sadece iki öğrenci geldi şeklinde ifade edecek olsaydık man kullanırdık. Tamam mı? Ama bu taraflar 밖에.
Şimdi bakalım. 그 돈으로는 사과를 한 개밖에 못 사요. Ne diyor? O parayla bir tane elmadan başka bir şey alamaz. 못 사요 neydi? Mot hani yapamamak gibi anlamlarına geliyordu. Üçüncü olumsuzluk videosunda, olumsuz cümle kurma videosunda anlatmıştım arkadaşlar. Bilmiyorsanız lütfen onları izleyip gelin. 사요 satın almaktı. Neydi? O parayla 으로 ekini öğrettim. Bir şeyin aracılığıyla yaptığımızda ekliyorduk. Yani para aracılığıyla satın almaktan bahsediyor ya hani. O anlamda 으로'yu burada kullanmış. 으로 ekinin de kullanımını bilmiyorsanız lütfen videoyu izleyin gelin. Burada ne yapmış işte? Satın alamazsın demiş. 한 개, bir tane. Bir tane elma dışında. O parayla bir tane elmadan başka. Ha bu arada yani bir tane elma dışında başka bir şey alamazsın da diyebilirsiniz. Bir tane elmadan başka bir şey alamazsın da. Yani aslında 밖에 dışında, haricinde başka şekillere çevrilebilir. O cümlenin içinde artık nasıl çevirirseniz size kalmış bir şey. Anladınız mı? Size kalmış bir şey yani. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Arkadaşlar 밖에nin eklendiği şu kelimeler var ya. Bunlar her zaman aslında çok az miktardaki şeylerden bahsedilirken. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Yani 1, 2, çok az, çok az, çok az. Hani nasıl desem? Böyle bir şeylerin az olması da önemli. 밖에nin kullanıldığı cümlelerde. Hani bir damlacık kadar demiyorum da. Hani aslında biraz bir şeylerin azlığından da bahsetmiş oluyoruz. Onu söylemeye çalıştım. Başka ne diyecektim? Bu cümleyi çevirdim değil mi? Bu cümleyi peki başka nasıl şey yapabiliriz? Ha bu arada bu cümlede, şu an şu üzerinden geçtiğim cümlede bir şey anlamına gelen bir kelime yok. Bir şeyi ben hani çeviri sırasında kendim ekledim. Daha mantıklı bir cümle olsun diye, tamam mı? Şu bir şeyler aslında cümlelerde yer alan bir ifade değil. Bilginiz olsun. Şimdi bu cümlenin bir de sadece şeklinde nasıl ifade edilebileceğine bakalım. O parayla sadece elma alabilirsin. Bunu da eğer bu şekilde hani düşünebiliriz ama bu aslında 밖에 ile kurulmuyor. Bu man ekiyle kurulur bu sağdaki cümle. Tamam mı? Sonra üçüncü cümlemize bakalım. 음식이 조금밖에 없어요. Demiş ki biraz yiyecek dışında bir şey yok.
Biraz, 조금 biraz, biraz dışında yiyecek yok demiş aslında. Biraz yiyecek dışında bir şey yok şeklinde çevirebiliriz. Bunu peki hani biz direkt Türkçe'de düz cümle kurmaya alışığız ya. İşte ne deriz? Sadece biraz yemek var deriz. Değil mi? Bunu da kurmak isterseniz manla kurabilirsiniz. Sonra alttaki cümlede de 한국어는 안녕하세요 밖에 몰라요. Yani burada da arkadaşlar ne kullanmış? 몰라요 bilmiyorum. Yani Korece'de aslında Korece'de merhaba dışında bilmiyorum demek istiyor. Yani Korece'de merhaba demek dışında bir şey bilmiyorum demeye çalışmış ama kısa ve öz, nasıl desem, Koreliler kısa ve öz konuştuğu için arkadaşlar şuradaki 3 kelimeyle aslında ifade edebilmişler. Korece merhaba dışında bilmiyorum şeklinde çevirebiliriz. Sadece yani manla kuracak olsaydık da sadece Korece merhaba biliyorum. Yani merhaba demeyi biliyorum aslında. Anladınız mı? Şeklinde bunu düşünebiliriz. Yani burada an vasoyo, mot sayo, opsoyo, mollayo ile yani hep olumsuz ifadelerle kullandığımızı gördünüz. Bunların hepsini de eğer bu olumsuzluk ifadelerini hala bilmiyorsanız da 3 tane kanalımda olumsuz kurmayla ilgili video var. Onları mutlaka ve mutlaka izleyin. Bir de bu G anayo'yla da bu da G mod heo ile de kullanılabilir. Sadece anlamodda değil. Bunların diğer versiyonlarıyla da kullanılabilir. Bilginiz olsun. Şimdi devam edelim. Bir örnek var. 그 책을 많이 읽었어요. Şunu çekeyim. 어려워서 다섯 쪽밖에 못 읽었어요. Demiş ki o kitabı çok okudun mu? Zor olduğu için 5 sayfa dışında okuyamadım ya da 5 sayfadan başka okuyamadım şeklinde çevirebilirsiniz. Bakın şu so'yu arkadaşlar biz daha öğrenmedik. Ancak ben bağlaçlarla ilgili videoda bu so'nun nasıl kullanıldığını, anlamını falan kısaca bahsettim ki bağlaçları anlayabilin, aradaki farkları görebilin diye. Hani şu an siz bunu daha önce benden duyduğunuz için bu cümleyi verdim. Eğer tamam işlemedik biliyorum ama daha önce ben bunu size bahsettiğim için bu cümleyi verdim. İleride işleyeceğiz, hiç merak etmeyin. 어려워 zor zaten. 다섯 5 bu sayfa anlamına geliyordu demiştim. Bir de yer yön belirten şeylerde de böyle bir ifade görmüştük. Ona da dikkat edin. Bu da neydi? Dışında, haricinde, den başka anlamına gelen ekimizdi. Ardından ne gelmiş? Olumsuz ifade. Burada 못 kullanılmış. 못 읽었어요. Yani okuyamadım. Tamam.
Bir diğerine ya da mesela bunu başka şekilde düşünseydik ne derdik? Sadece 5 sayfa okuyabildim. Ama bakın gördüğünüz gibi burada yazılan şey sadece 5 sayfa okuyabildiğim değil. Burada zor olduğu için 5 sayfadan başka okuyamadım. Dan başka okuyamadım yazıyor burada. Ama biz yine de hani şey düşünebiliriz. Sadece 5 sayfa okudum gibi düşünebiliriz. Düşünme aşamasında öyle yapabiliriz. Şimdi bu cümleye bak, diyaloğa bakalım. 파티에 사람들이 많이 왔어요. Diyor ki partiye çok insan geldi mi? Çok insanlar geldi mi? Aşağıdaki de demiş ki 열 명을 초대했어요. 그런데 다섯 명밖에 안 왔어요. Ne yani? 10 kişi davet ettik. Ancak 5 kişiden başka gelmedi. Ya da 5 kişi dışında gelmedi de diyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bakın 10 kişiyi davet etmişler ama 5 kişiden başka gelmemiş. Yani 안 왔어요 kullanılmış, tamam mı? Bunu yine işte 10 kişi davet ettik, sadece 5 kişi geldi şeklinde de düşünebilirdik ama o zaman manla ifade etmemiz gerekecekti. Tamam mı? Bir de şurada şunu da öğreteyim size arkadaşlar. Şu 초대하다 davet etmek. Şu. 초대하다. 초대하다 davet etmek. Şimdi 밖에 ve man'ın arasındaki farkı öğrenelim. Arkadaşlar, 밖에 ve man aslında benzer anlamlara sahiptir diyebiliriz. Şu açıdan benzer. Hani bu den başka, haricinde, dışında anlamlarına geliyor ama aslında baktığımızda sadece anlamına geliyormuş gibi değil mi? Biz Türkçe'de aslında hep bunu sadece gibi kullanıyoruz çoğunlukla. İşte o sadece anlamı açısından aslında benzer buluyoruz bu yapıyı. Tamam mı? Sadecelik kısmında. Tamam mı? Yoksa yine bu den haricinde ya da işte dışında anlamına geliyor. Bu da sadece anlamına geliyor ama bunun geldiği anlamlar cümlede bakıldığında sanki sadece anlamına çıkıyormuş gibi. O yüzden bunları benzermiş gibi düşünebiliriz. Ancak man eki cümlede sadece hem olumsuz hem olumlu cümlelerde kullanılırken 밖에 sadece olumsuz cümlelerde kullanılır. Yani pakkenin ardından gelecek çekimlemeler hep olumsuz olmalıyken manın ardından gelecek çekimlemeler olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Bu kadar. Arasındaki farklılıklar bu. Yani man hem olumlu hem olumsuz da kullanılabilirken 밖에 olumlu, olumsuz da kullanılabiliyor diyebiliriz. Şimdi alttaki örneklere bakalım.
가게에서 과일밖에 안 샀어요. Dükkandan meyve dışında bir şey almadım. 가게 dükkan, 에서 işte deneki, 과일 meyve, 밖에 den başka anlamına geliyor işte. 안 샀어요 da alma, satın almadım. Şimdi burada ne demişiz? Meyve dışında bir şey almadım. Tamam. Bir de man'a bakalım. 가게에서 과일만 샀어요. Ne diyor? Bu olumlu versiyonuna bakıyoruz şu an. Ne dedik? Man olumluya da gelebilir. Olumsuza da. Burada neydi? Olumsuza geliyordu. Şimdi bakalım. Olumsuz. Olumlu. Olumsuz. Şimdi bakalım. 가게에 과일만 샀어요. Dükkandan sadece meyve satın almış. Buna bakalım. 가게에서 과일만 안 샀어요. Dükkandan sadece meyve satın almadım. Sadece meyve almamış. Başka şeyler de almış. Tamam mı? Ona göre arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da zor bir konu değil. Sadece basit böyle anlamsal hani farklılıklar varmış gibi görünüyor. Bir de ardından olumsuz mu gelecek, olumlu mu gelecek bunu bilmeniz yeterli. Çok da basit ekler. İsimlere ekleniyor. 밖에 de isimlerden sonra gelir. Man da isimlerden sonra gelir. Gördüğünüz gibi aslında benzer yapılar diyebiliriz. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek üzere.